Bakın arkadaşımla oynuyordum. Arkadaşım oyundan çıktı yetmiş binde. Düşmüştü çünkü. Ben oyuna girdim. Bu ne yapıyor dedim. Göreceksin. altmış dört param vardı. Bakın. Ben kankam karakteri. Uf, tepemizdeki ne hala bilmiyorum. Ve oyuna bir sürü neler gelmiş. Tam da ben bazı şeyleri bilmiyorum. Bu ne? Bu ne? Kim bilir? Tam da sadece Çilek on iki x more but on iki klik. Evet. Bir tane kürek. Balta kürek. İşe yaramaz da zombi ne? Ben bunu burada başka videodan gördüm. Vay, vampir. yüz T L. Değmez. Hiç değmez. Ya. Ben bunu aldım. Bir de bunu aldım. Kömür, kazma, minikli helmet. Revolvermiş. Revolver. Eğer. Bu ne? Kovboy. Al o zaman. Oynayalım hadi. Kovboy. Uf, çok yakışıklı. Tepemizdeki ne sıfır yaşıyor. Oyunun bitirişi mi? Oğlum ben iki oldum. Ama burada iki. Hadi deneyelim seninle birlikte. Sonra Urban'a geçeriz. Ama tek oynuyor. Bekir. Oyuna güncelleme. Oh. Bekle kuzum. Bekle. Bu ne? Bekle. Bu ne? Kovboy aldım. Bunu da verdi.
Bunu da ya. Bak. Bak. Patron. Patron. Çık abi. Tamam. Videoda olduğum için aslında girerdim. Böyle girilmez ki. Kapat. Çok güzel hatta. bir, iki, üç, dört, beş. Takılı. Helmet. Miner. Oyuna ne ara bu kadar geldi? Saat kaç? Saat yirmi ikide geldi galiba. Hadi on kişilik yapıyorum. İstediği kişi geldi. Gir, gir. Son anda girdi. Bunda, bunda nasıl? Ama oyunda hep crack'la başlıyorduk. Ne oldu hacı? Aslında hep değişiyordu. Ka crack kazma balta diye. Ha? Ne verecek? Ne verecek? Aslında çıkmışlar. Ha? Bu kadar. İki tane kömür. Bir dakika lan. Eşeği ya boş ver amına. Oyunun resmi aynı. Onu dua edelim. Abi miner çok kötüymüş. Şimdiden söyleyeyim. İki tane kömürü ben yaparım. Minigul helm helmet ne?
Neyse. Kovboyu beğendim. Mermi, tüfek, kürek, eğer at veriyor. Mükemmel. Yıldırım. Can bir yetmiş beş para. Buradaki her şeyi alacağım. Hepsini deneyeceğim. Hatta videosunu da çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tamam, on üç dakika olacak video. Hadi bakalım, bu kadar para biriktireceğiz. Çok kötü. Çok kötü. Otu. Otu ne lan? Otu ne? Şimdi neyle oynasam var? Ben İngilizce bilmiyorum fazla. O ne? Dodge'ler vampiri. Nerede? Daha da Türkiye yap. Numaçayla bakacağım. O vi bu video atma. Bu video bak ya da başka şey. Zombi ne? Zombiyi ne yapacağım ben? Zombi yetmiş beş. Of, yakışıklı güvenlik. Neyse ya. Şarj. Kardeş şarjım dokuz. Şarjım dokuz. Sen niye kardeşim burada mı? Yok. Yok. Şu Y harfini sil. Ok.
Ya atım al tamam lan. Kovboy alacağım bir dakika. Kovboylar o silah mı kullanıyor? En güçlü silah kullanıyor ya. Neyse gideyim. Keşke kovboy alsaydım anasını. Aa. Ver. otuz para veriyor. Chat. Hasta, tam artık fiyat kalmıyor. Kılıç atılsın be artık. Yapa yapa o güncellemeyi bile getirip Kime yapıyorsun dayı? Anana yap. Anama mı? Anama kim şey yapıyormuş? Tamam mı? Hadi şimdi siktir git. Ne diyor siktir mi? Amına koyayım. Çocuk. Bu lan pipisine vuramadım. Pank. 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 Memesine de. Benim tişörtüm almış. Tişörtüm alırsın ha. Şimdi senin açını yok et. Bay bay seni. otuz, otuz bir ne lan? Planım var. Şşş. Oyun çok güzel olmuş.